Ziya Gökalp. Türkiye'nin son 200 yılına damgasını vuran modernleşme macerasında büyük role sahip düşünür Ziya Gökalp 1876 yılında dünyaya gelir. Askeri rüştiyeyi bitirdikten sonra girdiği Mülki İdadi'den ayrılarak veteriner okuluna kaydolan Gökalp, 1898'de siyasi suçlamalarla tutuklanması nedeniyle yüksek öğrenimini tamamlayamaz. 12 aylık hapis hayatının ardından zorunlu ikamete mahkum edilen Gökalp, 1908 yılında İkinci Meşrutiyet'in ilanıyla birlikte İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne katılır. Cemiyetin çeşitli kademelerinde görevler üstlenmenin yanı sıra ortaya attığı görüşler, hazırladığı raporlar, çizdiği programlarla kısa sürede İttihat ve Terakki'nin ideoloğu haline gelir. Bunun yanı sıra 1911'de Selanik İttihat ve Terakki Mektebi Sultanisi'nde Türkiye'de ilk kez sosyoloji dersleri vermeye başlar. Gökalp derslerine ilerleyen yıllarda Darülfünun'da devam edecek ve bugünkü İstanbul Üniversitesi Sosyoloji Bölümünün kurucusu olacaktır. Bu dönemden itibaren özellikle dilde sadeleşmeyi savunan yeni lisan görüşü ve devleti kurtaracak model olarak öngördüğü Türkçülük fikriyle ilgili yazılarını Genç Kalemler, Türk Yurdu, Halka Doğru gibi dergilerde yayımlayan Ziya Gökalp, 1912'de Meclis-i Mebusan'a seçilir. Meclisin feshedilmesiyle eğitim ve yazı faaliyetlerine yoğunlaşan Gökalp, Dünya Savaşı sonucunda İstanbul'un işgal edilmesinin ardından İngilizlerce tutuklanıp önce Limni, sonra Malta'ya sürgüne gönderilir. 1921'de sürgünden kurtulunca Ankara hükümeti tarafından çeşitli görevlere getirilir. Ancak kuruluşunda pay sahibi olduğu Cumhuriyet'in ilanından bir yıl sonra hayata veda eder. Geniş yankı uyandıran fikirlerini sosyal bilim yöntemleriyle ortaya koymasıyla Türk düşünce hayatında bir geleneğin başlatıcısı sayılan Ziya Gökalp, PTT'nin 1954'te ölümünün 30. yılı, 1976'da doğumunun 100. yılı vesilesiyle bastığı pullarla filateli tarihindeki yerini alır.
Ahmet Hamdi Tanpınar, 1901-1962. İstanbul'da doğdu. Edebiyat Fakültesini bitirdikten sonra edebiyat öğretmenliği, İstanbul Üniversitesi'nde edebiyat profesörlüğü yaptı. Daha sonra Kahramanmaraş Milletvekili olarak meclise girdi. Türk Edebiyatı'nın en önemli akademisyen ve yazarlarından biridir. O, Batı edebiyatını çok iyi araştırıp incelemiş, Türk kültürünün ve edebiyatının ateşli bir savunucusu, etkili bir tanıtıcısı olmuştur. Tanpınar, şiir, hikaye, roman, deneme, makale, edebiyat tarihi gibi birçok alanda eser vermiştir. Tanpınar, Doğu-Batı sorununu derinlemesine yaşayan ve düşünen bir yazardır. Doğu-Batı çatışması içindeki Türk toplumunun 150 yıldır yaşadığı bunalım, maddi manevi değer kargaşası ve kültür kaybı üzerinde durmuş, bunun üzerine düşünmüştür. Eserlerinde Doğu-Batı çatışması, rüya, zaman, geçmişe özlem, mimari, musiki, bilinçaltı gibi konuları ele almıştır. Eserlerinden bazıları Huzur, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Mahur Beste, 19. Asır Türk Edebiyatı Tarihi, Edebiyat Üzerine Makaleler, Beş Şehir, Yaşadığım Gibi Hikayeler.
Büyük fikir işçisi Cemil Meriç, 1916 yılında Hatay Reyhanlı'da doğdu. Okula Reyhanlı Rüştiyesi'nde başladı. Antakya Sultanisi'ne devam etti. İstanbul Pertevniyal Lisesi'nden mezun oldu. Hatay'a döndü ve bir süre öğretmenlik yaptı. 1940 yılında İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Fransız Dili ve Edebiyatı bölümüne girdi. 1946 yılından itibaren aynı üniversitede okutman olarak çalışmaya başladı. Sosyoloji bölümünde yıllarca dersler verdi. Bu dönemde çok okuyan, okuma notlarıyla onlarca defter dolduran Cemil Meriç, bir yandan da çeşitli dergi ve gazetelere makale, inceleme ve tercüme yazıları yazdı. Yeri hep kütüphane olan Cemil Meriç, 1955 yılında 38 yaşındayken gözlerini kaybetti. Uzun süren tedaviler bir sonuç vermedi. Ama onun olağanüstü çalışma ve üretme temposu hiç düşmedi. 1960'lı yıllardan itibaren bir yandan Batı edebiyatından çeviriler yaparken, bir yandan da Hint düşüncesi ve edebiyatı üzerine yoğun çalışmalara girişti. Bir Dünyanın Eşiğindeki çalışması 1963 yılında tamamlandı. Bir kitaba bir kıtayı sığdırmak. Neden olmasın? Bir damla suda bütün deniz yok mu? Hint, bir kitabın ilk cümlesi. Onu sizler için yazdım. Okursanız birkaç cümle daha yazarım.
Bu yıllarda fikir ve sanat kavgasının dışında kalan Cemil Meriç, okumalarında daha çok Doğu ve Batı ile mukayese yaptı. Meriç, Batı için akıl, Doğu içinse duygu kelimelerini kullandı. 1974 senesinde İstanbul Üniversitesi'nden emekli oldu. Yıllarının birikimini ard arda kitaplaştırmaya girişti. Bu yıllarda Fildişi Kulesi'nden çıkan Cemil Meriç, eserlerinde 150 yıldır gölgeler aleminde yaşayan ve insanından kopan aydının trajedisini dile getirmeye başladı. Bu trajedinin izleri peş peşe yayınlanan Bu Ülke, Umran'dan Uygarlığa ve Mağaradakiler isimli kitaplarında görülmektedir. Bana öyle geliyor ki, hayat denen mülakata bu kitabı yazmak için geldim dediği bu ülke, Meriç'in eserler dizisinin önemli bir halkası. Bir kelime kurumcusu olan Cemil Meriç, 1987 yılında İstanbul'da vefat etti. Karacaahmet Mezarlığı'na eşinin yanına defnedildi. Bu kültür abidesinin bütün eserleri külliyat olarak bugün basılmış durumdadır. Bu eserler arasında günlükleri ve mektuplarını içeren jurnal, konferanslarının ve konuşmalarının toplandığı sosyoloji notları ve konferanslarla Kırkambar önem arz eder. Yakın dönem düşünce tarihimizin bir özeti olan Cemil Meriç ismi, bir tefekkürün, bir irfanın, bir çilenin ve bir tecessüsün sembolüdür.